Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Euroleague'de Perşembe gecesi deplasmanda Monaco'yu doksan iki seksen altı yendiğimiz karşılaşmayı konuşacağız. Büyük taraftarımız dünyanın neresine gidersek gidelim orada takımımızı yalnız bırakmıyor. Monaco'da da salonda taraftarımız yerini aldı ve tezahüratlarıyla sesini duyurdu. Buradan büyük taraftarımızı Fenerle Kimse Başa Çıkamaz ailesi olarak selamlıyoruz. İlk defa videomuza denk gelen sayın izleyicilerimiz kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı rahatlıkla takip edebilirsiniz. Öncelikle her zaman olduğu gibi maç kadrosu ve ilk beşle başlayalım isterseniz. Ee, karşılaşmaya Armando Bacot, Metecan Birsen, Wade Baldwin, Nicolo Melli, Talen Horton-Tucker, Melih Mahmutoğlu, Brandon Boston Junior, Tarık Biberovic, Devon Hall, Arthur Zagars, Bonzie Colson ve Khem Birch kadrosuyla koçumuz Šarūnas Jasikevičius önderliğinde parkeye çıktık. Ee, ilk beşimiz ise Nicolo Melli, Talen Horton-Tucker, Devon Hall, Tarık Biberovic ve Khem Birch'ten oluşuyordu. İlk çeyrekte iki buçuk dakikada iki takım da sayı bulamadı. İlk basketi iki buçuk dakika sonra bulabildik. İlk beş dakikada dört dört berabere geçildi. Ee, T V molasından sonra on sıfırlık bir seri yakalayan Monaco altı sayı öne geçince Şaras mola aldı. İlk çeyrekte yirmi bir on dört Monaco üstünlüğüyle sona erdi. İkinci çeyreğin başında üst üste yaptığımız top kayıplarını iyi değerlendiren Monaco farkı çift haneye çıkarttı. beş dakika otuz bir yirmi üç Monaco üstünlüğüyle geçildi. Bonzie Colson e, irade koyup üst üste bulduğu sayılarla farkı dörde indirince Monaco mola almak zorunda kaldı. İlk yarıyı e, kırk altı otuz sekiz geride tamamladık. Sonrasında Monaco farkı arttırdı yine. Üçüncü çeyrekte üçlük yerine pota altında oynayarak karşılaşmaya başladık ve iki dakikada farkı dört sayıya kadar indirdik. Khem Birch bu sezonki en iyi karşılaşmasını oynuyor diye not almışım. Gerçekten onu konuşacağız zaten. beş dakika elli altı kırk dokuz Monaco üstünlüğüyle tamamlandı. Hücumlarda zorlama pozisyonlar tercih edince Monaco yine farkı çift haneye kadar çıkarttı. Ve e, fakat on yedi sayıya kadar çıkan farkı e, son iki dakikadaki üstün çabamızla e, dokuz sayıya kadar indirdik ve çeyreği altmış dokuz altmış geride kapattık. Tek haneye indirebildik farkı. E, Bu tabii Şaras'ın molasından sonra oldu. Gerçekten de mola etkili olmuş olmalı ki son çeyrekte çok iyi girdi takımımız ve bir dakikada farkı beş sayıya indirdik. Bonzie Colson'un üçlüyü de farkı bir sayıya kadar indirdik. Ardından Wade Baldwin'in basketiyle de maçın başından beri ilk defa e, öne geçtik. E, Mike James'in zorlama atışları ve kaçırdıkları şutları e, buldukça biz sayı atmaya devam ettik. Ve e, son beş dakikaya seksen yetmiş beş önde girdik. üç buçuk dakika kala beraberliği yakaladı Monaco. Talen Horton-Tucker'ın e, inanılmaz bir üçlüğü var. E, şut e, süresi e, dolarken son salisede o üçlükle bizi tekrar öne geçirdi. Tam e, maçın kırılma anlarından biriydi bu. iki dakika kala da farkı yedi sayıya kadar çıkarttık. Son bir dakikada farkı dokuz sayıya çıkarttık ve maçı da doksan iki seksen altı kazandık. Gerçekten de çok büyük bir galibiyet bu. Tebrikler takım, tebrikler koç diyoruz. Her zamanki sloganımız. Euroleague'de üst üste altı, Basketbol Süper Ligi'nde ise beş galibiyet ekleyince Kasım ve Aralık ayında oynadığımız on bir karşılaşmayı da kazandık. Şaras faktörü buna denir işte. Real Madrid maçı sonrasında Aralık Ocak'ta takım oturur demişti. E, ardından on bir maçı da kazandı Şaras. Gerçekten de olağanüstü bir olay bu. Bu sonuçta e, Fenerbahçe'miz on dördüncü maçında dokuzuncu galibiyetini alarak dördüncü sıraya yükseldi. Bir maçımız da eksik. O maçı da kazanırsak daha yüksek sıralara çıkacağız. Onu da hatırlatmak gerekiyor. E, karşılaşmanın M V P'si ise Talen Horton-Tucker oldu. yirmi dört sayı ve dört reboundla yirmi iki P R puanıyla bu ödülü almaya hak kazandı. Talen Horton-Tucker'ı tebrik ediyoruz. Gerçekten de e, tır gibi öndekileri dağıta dağıta pota altında birçok sayı buldu bize. Şimdi isterseniz karşılaşmanın istatistiklerine geçelim. Maçı daha iyi anlama açısından e, yardımcı olacaktır bize. Şut yüzdelerine baktığımız zaman e, Monaco yüzde kırk nokta altı ile oynarken biz yüzde kırk altı nokta bir ile oynamışız. Üçlük yüzdelerine geldiğimiz zaman her iki takım da felaketti ama bizim felaket çok daha farklı. Onu da konuşacağız şimdi. E, Monaco yirmi ikide yedi, yüzde otuz bir nokta sekiz ile üçlük atmış. Biz ise otuzda yedi, yüzde yirmi üç nokta üç ile üçlük attık. Ve ilk yarıda e, çok fazla geri düşmemizin e, sebebi e, bu üçlükleri çok zorlamamızdı. Şöyle söyleyeyim. İlk yarıda yirmi iki üçlük kullandık ve sadece üç tanesini atabildik. İkinci yarıda sekizde dört attık. Öyle söyleyeyim. İlk yarı kabusu resmen. Pota altı yerine tamamen üçlüğe yöneldik ve girmeyince de çok e, geriye düştük. Neyse ki sonradan maçı çevirebildik. Serbest atışlara baktığımız zaman rakibimiz otuz ikide yirmi yedi ile yüzde seksen dört buçukluk bir yüzde yakalamış. Biz ise bu serbest atışlarda bir sıkıntı yaşamaya başladık. Son Bir aydır e, çok kötü serbest atış atıyoruz. Gerek lig maçlarında gerek Euroleague maçlarında. yirmi dörtte on beş, yüzde altmış iki buçuk gibi çok kötü bir yüzde. Burada da iyi bir yüzde tutursak çok daha rahat geçecekti maç. Neyse ki değişmeyen bir şey var. Reboundlar gerçekten de inanılmaz bir rebound show vardı. Ee, Perşembe gecesi elli iki rebound alarak e, kendi rekorumuzu egale ettik Euroleague'de. Bir tane daha alsak rekoru kıracaktık. Rakibimiz ise sadece otuz rebound alabildi. Hücum reboundlarında sıkı durun. Yanlış duymuyorsunuz. Tam yirmi iki tane hücum reboundu aldık. Rakibimiz sadece dokuz hücum reboundıyla buna karşılık verebildi. Savunma reboundlarında otuza yirmilik bir üstünlüğümüz var. Tabii bu reboundlarda Melli ve e, özellikle Khem Birch'ün inanılmaz performansı çok büyük bir faktördü. Asistlerde ise yine bir standart yakaladık biz bu sezon başından itibaren e, basketleri sürekli asist üzerinden buluyoruz. Genellikle on beş ve yirmi arasında asistlerle bitiriyoruz. Bu, e, bu maçta da on beş e, asist yaptık. Rakibimiz on altı asist yapmış. Bloklarda biz iki blok yaparken rakibimizin bloğu yok. Top çalmalarda yediye altılık bir Monaco üstünlüğü var. Top kayıplarında ise bu evet bu ilk yarı özellikle çok fazla top kaybı yaptık. Onlardan dolayı e, bir hayli geriye düştük. Hem üçlük, gereksiz üçlükler hem e, elden verdiğimiz toplar falan. on altı tane top kaybı yaptık bu maçta. E, maçın en kötü istatistiği bu olabilir. Rakibimiz ise e, on bir top kaybı yapmış. Kişisel faullerde biz yirmi yedi faul yaparken rakibimiz yirmi dört faul yapmış. Şimdi gelelim e, oyuncu istatistiklerine. Öncelikle her zaman olduğu gibi kendi takımımızda Fenerbahçe'mize başlayacağız. Devon Hall e, yirmi dokuz buçuk dakikada on üç sayı, üç rebound, iki asist oynadı. E, maçın içinde gerekli noktalarda yine e, önderliği ele aldı ve kritik zamanlarda bulduğu sayılarla aynı zamanda yükselişe geçtiğimiz süreçte de e, yaptığı katkılarla iyi bir maç geçirdiğini söyleyebiliriz Devon Hall'un. E, Nikola Melli yine e, <laughs> efsane e, delikanlı diyelim, genç delikanlı diyelim. Kim der ki buna otuz altı yaşında değil, e, otuz altı yaşında diye. E, geçen sezonun Final Four'da e, şampiyonluk maçındaki rakibimize karşı yirmi altı buçuk dakikada dokuz sayı, on rebound, üç asist oynadı. İnanılmaz bir performans gösterdi. Gerçekten de e, Melli çok e, üstün bir e, oyun çıkarıyor son bir buçuk ayda. Bu yükselişe geçtiğimiz süreçte en e, önemli faktörlerden biri Melli oldu ve bu istikrarını sürekli devam ettiriyor. Tek sıkıntı e, erken faul problemine girmesi. Onu da e, halletse zaten bu e, istatistikler çok çok daha yukarıya çıkacaktır büyük ihtimalle. Khem Birch bu sezonki dediğimiz gibi en iyi e, istatistiğini yakaladı ama onun dışında istatistiğe de yansımayan olağanüstü bir direnç ve irade gösterdi. Resmen savaştı.
E, yirmi iki dakikaya yakın parkede kaldı ve on beş sayı yedi reboundla e, bu galibiyetin savunma kısmında ikinci yarıda özellikle en öne çıkan isimlerden biriydi. Onu da tekrar tebrik ediyoruz. Umarız bu performansını devam ettirir. Çünkü devam ettirirse karşımıza kolay kolay kimse duramayacak gibi gözüküyor. Talen Horton-Tucker, e, o da maçın oyuncusu oldu. E, otuz buçuk şey, yirmi buçuk dakikada yirmi dört sayı dört e, reboundla. E, onu da konuşacağız birazdan. E, gerçekten de e, buldozer gibi e, eze yıka karşısında kim varsa e, devire devire gitti. Buldu sayılır. O sayede bize galibiyeti getirdi. Onu da tekrar tekrar e, kutluyoruz. Tarık Biberovic çok etkili değildi fakat e, sakat, hasta hasta oynadığını sonradan öğrendik. E, o yüzden e, gerçekten de oyununa da etkiledi bu. Ona rağmen on sekiz dakikada dört sayı, altı rebound ve bir asist oynadı. Takımdaki e, fazla e, sakatlıklar, e, hastalıklardan do- dolayı Tarık Biberovic e, fedakarlık yaparak hasta hasta oynadı. Bunu e, kulübümüzün paylaşımları altında e, Tarık'ın üstünde tepinen taraftarlarımızı bir kere daha belirtelim. Hani maçı izlememişler belli çünkü maçı izleselerdi Tarık'ın hasta olduğunu e, spiker iki üç kere belirtti. Hala Tarık üzerine tepiniyorsanız maçı seyretmeden konuşuyorsunuz e, de, de anlamına gelir. O yüzden gereksiz eleştirilerden de kaçınmak gerekiyor özellikle maç sırasında. E, Wade Baldwin o e, şimdi baktığım zaman yirmi sekiz dakikada on iki sayı, dört rebound, yedi asist. Hani çok iyi bir istatistik EuroLeague standartlarına göre çok iyi demeyelim de hani bir maç için e, ideal istatistiklerden biri deriz ama Wade Baldwin'e göre e, asist tamam, rebound tamam, sayı hadi ona da tamam diyelim ama bu sefer olmadı <laughs> Wade Baldwin. Hani bu e, şeyleri yaptı, istatistikleri yaptı ama kötü oynadığı bir günde bu istatistikleri yaptı. Yani iyi oynasaydı demek ki burası e, yirmi beş, e, dört, on üç falan olurmuş, bilmiyorum. Hani e, bir de Wade Baldwin hep söylüyoruz ya, bu yaptığı istatistikleri hiç çaktırmadan yapıyor. Şimdi ben Wade Baldwin'i düşünüyorum. Maçı baştan sona çok dikkatli şekilde seyrettim, notlar aldım ama Wade Baldwin böyle bir süreç boyunca iyi oynadığı olmadı. Hep aralarda dem- atıyor demek ki, e, yapıyor. Asist tabii farklı bir şey. E, Devon'un olmadığı e, noktalarda oyun kurucu Wade Baldwin olduğu için e, çok iyi asist yapıyor. O konuda hiç hakkını yemeyelim. Takımımızın asist e, oranında en fa-, en başı çeken isim. Ama dediğim gibi hani çok iyi oynamadığı bir akşamda böyle bir e, istatistik yakalamış. O benim kafamı karıştırdı yine. Gerçekten çok e, özel bir oyuncu Wade Baldwin. Özellikle bu sezon inanılmaz bir yükselişe e, çıktı. Zaten kazandığımız EuroLeague maçlarının hemen hepsinde e, Man of the Match maçın adamı seçildi. Bu karşılaşmada seçilemedi. Onun sebebi de yaptığı top kayıplarıdır. İşte E, kaçırdığı şutlardır büyük bir ihtimalle. Yoksa istatistik olarak bir sıkıntı yok. Ama dediğimiz gibi etkili oynayamadı. Ona rağmen bu asistleri yakaladı. O yüzden diyorum çok özel bir oyuncu diye. Böyle devam ederse zaten <laughs> elimizde biraz zor tutarız gibi e, geliyor bana. Neyse, nazar değmesin. Wade Baldwin'e de helal olsun diyelim. Bonzie Colson, o da Wade Baldwin gibi bu sezon e, kendi e, çapında e, evrim geçiren ve çok üstün noktalara sıçrayan bir başka oyuncumuz. E, özellikle süresi arttıkça e, gerçekten de e, çok kendi kalitesini çok daha iyi gösteriyor bize. Ve en önemlisi takım en geriye düştüğü, teslim olmaya yakın geldiği noktalarda tek başına irade alıyor e, ve e, takımı çıkışa geçiriyor. E, yine aynı şeyi bu maçta da yaptı. Takım tamamen dağılmışken, bir türlü yakalayamazken, on beş sayıları on sayıları geri düşmüşken yine çıktı. Üst üste beş sayı attı. Ondan sonra biz fişeklendik. dört sayıya kadar indirdik farkı. Gerçekten de Bonzie Colson sadece e, iyi oyunuyla değil, e, pes etmemesiyle takımı şaha kaldıran bir iradesi var. Gerçekten de çok farklı bir karakter yapısına sahip. O yüzden Bonzie Colson'ı e, sadece istatistikleriyle değerlendirmemek lazım. Apayrı bir karakter. Bu arada istatistiklerini söylemedik. O kadar güzel övdük ettik de yirmi altı buçuk dakikada on sayı, beş e, rebound, iki asistle üstüne düşeni fazlasıyla yaptı. Dediğimiz gibi bu on sayının da beş tane, beş sayısı bizi e, şaha kaldıran e, şeydi, e, sayılardı. O kadar en dibe düştüğümüz noktada tekrar çıkışımızı sağlayan sayılardı. E, o çok özel bir performans sergiledi o da. Tekrar onu tebrik ediyoruz. Armando Bacot e, çok gününde değildi. dokuz dakikada üç sayı dört reboundla takımımıza katkı yaptı. Brandon Boston Junior o da dokuz dakikada iki sayı üç reboundla çok etkili olduğunu söyleyemeyeceğiz. Metecan Birsen o, o da e, Euroleague'de çok fazla süre almıyor. E, bu maçta yedi dakika yakın e, süre alıp e, bir reboundla katkı yaptı takımımıza. Melih Kaptan ise dört buçuk dakika oynadığı karşılaşmada bir istatistik yazdıramadı hanesine. Bu arada tekrar söyleyeceğim. Hani e, bazen çok kırıcı eleştiriler yazılabiliyor bu kulübümüzün e, yaptığı paylaşımlara e, altında maç sırasında. Şimdi e, bir şey belirtmek lazım. Bu e, basketbol bir takım oyundur. Şimdi ilk yarıda tamam çok e, kötüydük, geride girdik, e, fark yedik falan filan ama iyi oynamıyorduk ama alttaki yorumları bir okudum ben. Yani herkes bir oyuncu üzerinde tepiniyor. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Siz taraftarsanız ilk başta zaten destekleyeceksiniz. İlk başta maç bittikten sonra eleştirirsin de maç oynarken ne gereği var? Şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Hasta adamın üstüne tepiniyorsun. Kaptanın üstüne tepiniyorsun. Adam zaten dört buçuk dakika oynadı ya. Ne e, şey yapıyorsunuz? Bu adam size kaç tane maç kazandırdı ya.
Ta, kulüp tarihine geçti. İkinci e, beş bin sayı atan adam oldu. Yapmayın böyle, gözünüzü seveyim ya. Ayıptır, günahtır, yazıktır yani. Yani eleştirirken de biraz hadli olmak gerek. Onu belirteceğim. Şimdi neyse gelelim karşı takıma. Ee, rakibimiz de ne yapmış? Monaco istatistiklerine bakalım. Alpha Diallo otuz iki dakika parkede kaldı. on sekiz sayı, iki rebound, bir asiste bir hayli canımızı sıktı. Mike James çok etkili olmadığı bir akşamda, hani biz daha demin Wade Baldwin'den bahsettik ki istatistikler iyi olmasına rağmen bu onun gerçeği değil diye. Mike James özellikle son çeyrekte kaçırdığı şutlarla bize galibiyeti getirdi diyebiliriz. otuz bir dakikada yirmi sayı, üç rebound, üç asistle oynadı ve bu kötü oynamış halde, öyle <laughs> söyleyelim. Biraz e, canını sıksaydık, onun inatlaşsaydık falan herhalde burası otuz otuz beş olurdu. Neyse ki e, bize çok etkili olmadı. Sadece yirmi sayıda kaldı. E, Okobo yirmi, yirmi beş buçuk dakikada altı sayı, üç rebound, iki asistle takımına katkı yaptı. Daniel Theis o da yirmi dört buçuk dakikada dört sayı, dört rebound, bir asistle etkisiz bir akşam geçirdi. Blossomgame on yedi buçuk dakikada dört sayı, altı rebound e, aldı. E, Strazel yirmi yedi dakikada yedi sayı, bir rebound, üç asistle oynadı. O da birçok hata yaptı bizim galibiyette. O da, onun da payı var. Onu da teşekkür ederim. Nikola Mirotic yirmi iki buçuk dakikada on bir sayı, yedi rebound, altı asistle oynadı. İlk yarı çok etkiliydi ama ikinci yarı etkin savunmamız sayesinde o da e, çok etkili olamadı. E, Kevarrius Hayes on üç dakikada on iki sayı, üç rebound aldı o da. Terry Tape ise yedi dakikada dört sayıyla oynadı. Onlar dar bir rotasyonla e, bütün maçı çevirmeye çalıştılar ama başarılı olamadılar. İkinci yarıda özellikle dördüncü çeyrekteki çıkışımız sonrası. Şimdi maçtan sonra koçumuz Şaras yayıncı kuruluşa kısa bir demeç verdi. Ne demiş isterseniz hemen ona bakalım. E, açıkçası bu bizim için harika bir galibiyet. Euroleague'den e, bu kadar uzun süre uzak kaldıktan sonra böyle bir sonuç almak çok önemliydi. Maçtan önce söyledim ama şimdi de söylüyorum. Benim için şu anda Avrupa'nın en iyi takımı olan Monaco'ya karşı bu galibiyeti almak bizim adımıza inanılmaz. E, bu noktada maçı e, bir noktada maçı oynayamayacak gibi görünüyorduk ama bir noktada özellikle dördüncü periyotta maçı tekrar oyuna soktuk. Güzel bir seri yakaladık. Savunmada onları durdurmayı başardık ve maçı herkes için kazanılabilir hale getirdik. Sonunda da kazanmayı başardık. Oyuncuların müthiş bir çaba gösterdi. Özellikle reboundlar maçın en büyük anahtarıydı. İlk yarıda birçok açık şut yaratmamıza rağmen bunlardan yararlanamadık ama oyuncular mücadele etmeye devam etti. Asıl anahtar da buydu şeklinde konuşmuş koçumuz Şaras Jasikevičius. Onu da tekrar tekrar tebrik edelim. Şimdi maçı özetlemek gerekirse diyeceğim ama biraz uzun olacak, hatta bayağı uzun olacak. Çünkü bu çok özel bir galibiyetti. Bir kere ilk başta tekrar tekrar söylüyoruz. Karşımızda Monaco şu an e, Euroleague'de en e, Performansı en üst noktada olan bir takım. Geçen sezon e, Final Four'da şampiyonluk maçındaki rakibimiz Euroleague'in en iyi iki takımından biri bizim dışımıza ve deplasmana gittik. Bizim durumumuz da ortada, tam takım oturmamış, birçok yeni transfer var. Hani maçtan önce sorsalar ne olur bu maç diye hani e, kazanırız derdik ama çok da inanarak söylemezdik. O yüzden e, diyorum. Şimdi o yüzden e, yavaş yavaş uzun uzun hatta e, konuşalım bu galibiyeti. Çünkü dediğimiz gibi çok çok özel bir galibiyet. Ee, ilk çeyrekte beş dakikada dört sayı yedik. Ardından diğer beş dakikada on yedi sayı yedik ve dağıldık. Ee, ilk yarının tek, ilk yarın diyorum, ee, ilk çeyreğin tek cümlelik özeti, e, hatta ilk yarının ya, ilk e, çeyreğin değil, Ma- maç yerine üçlük şut antrenmanına çıkmış bizimkiler diye not almışım. Bunu e, maçı e, özetlerken söyleyecektim. İlk çeyrekte, ikinci çeyrekte söyleyecektim ama e, özet yerine koydum. Gerçekten de ilk yarıda yirmi iki tane üçlük denedik. Sadece dört tane e, sokabildik. E, öyle olunca da fark yiyor tabii ki takım. yirmi dakikada e, dedik, şey dört tane diyorum, üç tanesini isabet ettirmişiz. yirmi iki tane üçlükte üç tane ilk yirmi dakikada. E, üçüncü çeyrekte daha iyi oynasak da esas çıkışımız dördüncü çeyreğin başında oldu ve ikinci yarıda otuza yedilik bir seri yakaladık. Yani bu inanılmaz bir şey. Gerçekten de baktığın zaman otuza yedi. Sen e, daha demin bahsettik, karşımıza yani Euroleague'in en performansı iyi takımı var ve geçen senenin e, şampiyonun bizim yani rakibimiz de e, Final Four finalinde bu takıma otuza yedilik bir seri yakalıyorsun sen. Yani ve geriden gelip maçı alıyorsun. Bu gerçekten de çok olağanüstü bir olay. Ee, ikinci yarıyı şöyle özetleyelim. Tabiri caizse üçlük fantezisini bırakıp dövüşe savaşa kazandık diye not almışım. Gerçekten de öyle. E, ikinci yarı, e, üçüncü çeyrek her ne kadar farkı çok fazla indiremesek de e, de, defans anlamında, savunma anlamında çok e, iyiydik. Oradan başladık. Dövüşe savaşa kazandık. E, tabirini boşa kullanmadım. Gerçekten de gerek Melli olsun gerek Khem Birch olsun pota altında inanılmaz da o aldığımız reboundlar. Maçın oyuncusu Talen Horton Tucker yine düzen dışı oynayarak buldu birçok basketini ama buna mecbur olduğumuz için e, Şaras sesini çıkartmadı. Normal bir maçta Şaras'ın kesinlikle tahammül edemeyeceği bir oyun tarzı bu. Ama maçı aldı bize. Zaten Talen Horton Tucker'la e, ilgili bu geldiğinden beri e, hep onu söylüyorduk. İstese işte otuz atar kırk atar ama maçı kazanamayız. Anca işte bir maç iki maç kazanırız diyorduk. O bir iki maçtan birini e, en önemli maçta <laughs> kazandı bize. Teşekkür ediyoruz Talen Horton Tucker'a. Bir diğer nokta ise Khem Birch sanki geçen yılki Final Four ve Basketbol Süper Ligi final serisindeki canavar Khem geri geldi gibi oynadı. Pota altında aslanlara karşı savaşan gladyatör gibi mücadele etti. Onun dışında skora çok büyük katkı yaptı. Aman nazar değmesin. <laughs> L M T R fiş, Khem, Khem Birch'lere fiş diyelim. Biraz değiştirdik atasözümüzü.
Ee, ilk yarı ve ikinci yarı apayrı bir takım izledik ama ikinci yarı izlediğimiz gerçek savaşan Fenerbahçe ruhu. Kaldı ki Monaco bu sezon çok iyi giderken e, rakibimizi deplasmanda geriden gelip yenmek, bu savaşçı ruhun tekrar dirildiğini görmek e, gerçekten de inanılmaz keyif verdi. E, gecenin bir yarısını çığlıklar atarak bağıra çağıra seyrettik ikinci yarıyı. Çok özlemişiz bu Fenerbahçe'yi görmeyi gerçekten de. Bütün oyuncularımızı ve başta koçumuz Şaras olmak üzere binlerce kez tebrik etsek de az kalır. Böyle devam edelim lütfen. İşte gerçek Fenerbahçe, işte gerçek Fenerbahçe ruhu budur. Ee, bu arada iki gün önce YouTube kanalımızın senelik özetini göndermiş bize mail olarak. Ee, bizi takip eden değerli takipçilerimize teşekkür ediyoruz. Podcastlerimizi yurt içi olduğu kadar Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri'nden de birçok taraftarımızın takip ettiğini de bu özet sayesinde öğrenmiş olduk. İki sene önce hiçbir reklam olmadan kendi ayaklarımız üstünde başladığımız bu serüvene sizlerin desteği sayesinde üç yüz aboneye ulaşarak bu sene devam ediyoruz. Henüz abone olmayan taraftarlarımızla aramızda görmekten çok mutlu olacağız. beş yüz aboneye ulaşıp yayıncı olma hakkını elde ettiğimiz zaman farklı içeriklerle ve canlı yayınlarla karşınıza çıkacağız. Onun için desteğiniz çok önemli. Podcastlerimizi beğenerek ve yorum yazarak e, algoritmada bizi öne çıkarabilirsiniz ve daha fazla taraftarımıza ulaşma imkanı sağlayabilirsiniz. Sizlerin bu desteğiyle daha büyük bir şevkle podcastlerimizi eksiksiz devam ediyoruz. Önümüzde yine N B A fikstürü gibi bir maç programı var. Öncelikle bugün akşam Basketbol Süper Ligi'nde ezeli rakibimiz Efes'i konuk edeceğiz. Ardından Euroleague çift maç haftasında Salı günü kendi evimizde Panathinaikos'u ağırlayıp Perşembe günü Olimpia Milano deplasmanına gideceğiz. Hemen ardından Cum-, Cumartesi günü Basketbol Süper Ligi'nde Trabzonspor deplasmanı bizi bekliyor. Bu zorlu dört karşılaşmadan da kayıpsız çıkarsak Şaras'ın verdiği tarihten önce takım oldu diyebileceğiz. Bu karşılaşmalardan sonra da Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcastlerimizde yine yanınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.